Herkese merhaba. Bu videomuzda BobCAM versiyon dokuzda delik ölçüleri kısmını göreceğiz. C A M parçası üzerinde sağ tık yapıp delik ölçüleri kısmını tıkladığımızda karşımıza çıkan tabloda burada gördüğünüz gibi farklı kılavuz diş gruplarımız var. Bu grupların, bu farklı grupların içerisine adapte edilmiş çeşitli diş türleri var. Eğer siz buraya yeni bir grup eklemek isterseniz yapmanız gereken tek şey grup ekle deyip buraya bir grup, ya ekleyeceğiniz gruba isim de verebilirsiniz bu arada. Kılavuz grup ismi kısmına iki kere tıklamanız yeterli. Buraya gelip kılavuz tipi diyelim örneğin. Tamam dediğiniz anda buraya kılavuz tipi olarak yeni bir e, diş grubu eklemiş olursunuz. Bu diş grubunun içerisine de eklemek istediğiniz diş tipi neyse onu diş ekle kısmından tıklayarak karşınıza çıkan tabloda ölçüleri girerek kendi diş çeşidinizi oluşturma imkanınız mevcut. Örneğin buraya farklı ölçüleri girerek bir diş grubu oluşturalım. Tamam dediğiniz anda diş tipiniz buraya gelecektir. Kılavuz tipi olarak da diş grubunuz buraya eklenmiş oldu. Eğer ki eklemiş olduğunuz herhangi bir diş grubunu silmek isterseniz üzerine tıklayıp grubu sil demeniz yeterli. Evet dediğiniz anda eklemiş olduğunuz diş grubunu kaldırma imkanınız da mevcut. BobCAM versiyon dokuzda delik ölçüleri bu şekildedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.